Arkadaşlar merhabalar. Post rulosu ile ilgili para kazanma fikrini bir videoda paylaşmıştım önceki videolarda. Şimdi sorular yorumlarda geliyor. Ondan dolayı bu konudan biraz daha bahsetmek istiyorum. İnceliklerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi hangi ürünü satmak mantıklı? Yani kalitesi nasıl olacak? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Şu ürün arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz paketi e, eğer bulabilirseniz, bunu alabilirseniz yani ben bunda problem yaşamadım. Müşterilerimde ufak tefek problemler dışında genel olarak problem yaşamadım. E, bu post rulosu işinde hani şuradan alın buradan alın demek istemiyorum. Şu aşamada demek istemiyorum. Yani ortalama bir şey bulun. Hani şehrinizdeki ortalama herhangi bir yerden alın. Müşteri, yani müşterisi olduğunuz kişi arkasında malın duruyorsa aldığınız yer. Önemli olan burası. Tabii ki iyisi, şusu, busu onlar tartışılabilir ama şu an sizin öncelikli olarak yapmanızı önereceğim şey hiçbir şekilde derinleşmeden konudan önce sahaya inin arkadaşlar. Elinize bir şekilde alın, çıkın, tecrübe etmeye başlayın. Ondan sonra detayları konuşabiliriz. Yani e, bu konuşma süresi, muhabbet etme süresi sahaya inmenizi engellememeli. O yüzden sahaya bir an önce inip satmaya başlayın. Sonra bazı şeyleri zaten kendiniz tecrübe edeceksiniz. Hem de ben de zaten size bununla ilgili bilgi desteğini vereceğim. Şimdi ee, arkadaşlar bunların kalite meselesi nasıl, ne oluyor, ne bitiyor ondan bahsedelim. Şimdi şu e, post rulosunda aldığı zaman bunu vatandaş gerçekten de sorun yaşamak istemiyorsa bir kere bunu iyi muhafaza edecek. Bakın bu koyu renkle bir şeyle kapatılmış. Yani bunu açıkta bırakmayacak, güneş görmeyecek. Siz de bunu muhafaza ederken böyle yapmanız iyi olur. Ondan sonra su değmeyecek buna. Yani bunlara dikkat etmesi lazım. Müşterinize söyleyin. Kapalı bir dolabın içine vesaire oraya koysun. Uçabilir yani sonuçta. Bunların kaliteleri aslında çok öyle uç farklılıklar yok. Çünkü bunlar e, belli belli başlı yerlerden gemilerle geliyor. Öyle yani çok karışık bir şey değil. Kağıtları e, bellidir yani. Bu işin büyük böyle tomruklar halinde geliyor. Tomruk diyorum. Yani inşallah tabirim yanlış olmaz. Büyük rulolar halinde geliyor. Ondan sonra kesiliyor bunlar makinalarda. Şimdi bunu dediğim gibi üretim aşamasına hiç düşünmeyin. Gidin herhangi bir toptancıdan üçüne beşine bakmadan alın. dokuz liraya aldığınız bir şeyi on beş lira fiyat vererek bir paketi on beş lira. dört paket alırsan işte örnek veriyorum on beş lira yerine on iki buçuğa düşür. Toplam fiyatını söyle elli lira de. Ama şu an biraz zam var tabii fiyatlarda. Yani hesabını ona göre yaparak günde yaklaşık altmış lira yüz lira kazanacak şekilde kendini ayarlarsın.
Müşteri sorarsa da dersin yani bunlar e, mesela ne dersin, iyi olur. Yani şikayetin olursa geri alırım dersin. Kalbini rahatlatırsın adamın. Al yani, sorun değil. Müşterinin kırk yılda bir bir problem yaşayacak. Onu da almışsın, sorun olmaz. Al yenisini ver. Aldığın yere götür. Ben bunda sorun yaşadım. Müşterimde sorun yaşadım de geç. Yani e, öyle şeylere çok fazla takılmamak lazım. Müşteriye mümkün olduğu kadar malın arkasında durduğunun düşüncesinin, duygusunun verilmesi iyi olur. Şimdi e, bu konuda dediğim gibi ilk yapılacak şey sahaya inmek yani. Bir de mesela gittiğiniz zaman hani dediğim gibi ya buraya girmeyeyim, bu almaz, bu böyle, bu böyle demeyin yani. Her kapıyı çalın. Şansınızı mutlaka her kapıda deneyin. Ama e, mümkün olduğu kadar bunu heyecanla, aşkla yapın. Yani spor yapıyormuşsunuz gibi düşünün. Spor yapmaya çıktınız ve orada hareketler yapıyorsunuz. İşte pazar arabasıyla çıktınız. Arabayı koydunuz kapının önüne güzel bir yere, müşteri, onun müşterisini dükkanını rahatsız etmeyecek şekilde bir kenara koydun. İçeri girdin elinde heyecanlı heyecanlı. Ondan sonra e, post rulosunu gösterdin. Zaten o kafasını sallayacak, istemiyorum diye algılayacak. Bunun bir de güzel tarafı o yani. Uzun uzun herhangi bir şeyi tanıtmak zorunda değilsiniz. Müşteri bunu çok rahat tanır. Uzun sohbet etmenize gerek yok. Girdin, çıktın, girdin, çıktın, girdin, çıktın. Ondan sonra bu şekilde bu şekilde şeye dikkat edersiniz. Yani müşterilerini rahatsız etmeyecek şekilde girip çıkın arkadaşlar. İnsanların müşterilerini rahatsız eden bir harekette bulunursanız, abes harekette bulunursanız tepki çeker yani. O yüzden içeri giriş anlarınızda, çıkış anlarınızda orada titizlik gösterin. Kimseyi rahatsız etmeden girip çıkın. Ve bu şekilde bunu yaptığınız zaman arkadaşlar e, o gün içerisinde para kazandığınızı göreceksiniz. Sonra da Sonra da şunu tavsiye ediyorum. Bir tane kart bastırın arkadaşlar. Her girdiğiniz